Hello, ben geldim ve bugün sizlere bolluk bereket parayla alakalı birkaç tane bilgi paylaşacağım. Çünkü görüyorum ki bugün Instagram'da bir reel satmıştım. O reel sonrası birçok insan gerçekten ihtiyacı olanı duydu. Birçok insan da ihtiyacı olanı duyduğu için tabii ki de hayatını dönüştürecek. Sen neden eksik kalasın dedim ve hemen burada da paylaşmaya karar verdim. Şimdi arkadaşım, para bolluk bereket diyoruz ya. Parayı bir kenara al çünkü para bir enerji. Senin bolluk berekete ihtiyacın var. Çünkü zaten senin olduğun halin doğal sonucu eşittir para. Senin kim olduğun, ne yaptığın eşittir para. Senin enerjin eşittir para. Senin inancın, düşüncen eşittir para. O yüzden parayı bir kenara alıyoruz. Çünkü para zaten her koşulda senin yaptığın ve olduğun hali takip edecek. Sonucunda zaten para seni bulacak. Sadece para amaçlı, para için, para yüzünden bir şey yapan bir insana hiç denk geldin mi? Belki de sensin. Bilmiyorum. Ama para için kim ne yapıyorsa, para için bir şirket kurup daha çok kazanmaya çalışmak. Paraya sahip olup paraya sahip olduktan sonra onlara gününü göstermek. Ah, bir paraya sahip olduktan sonra hayatına başlayacak olmak. İşte bu para için yapılan eylemlerdir. Para için yaptığımız hiçbir şeyin bize dönüşü para olmaz, olmayacak. Bu kesin bilgi. Burada önce bir anlaşalım. Para için yaptığımız her şeyde amacımız sadece bir enerjiye gitmek olduğu için o enerji olmadan da o şeyin frekansına girmeden de o şeyi çekemeyeceğimiz için burada çekim yasası devreye giriyor. Sana diyorum ki sen olmadığın bir şey, yani parayı para amaçlı bir şey yaparak çekemezsin. Çünkü zaten para için bir şey yapmak ne demek ya? Benim param yok demek. Benim param yok olsun istiyorum ya artık. Yeter demek. Para için bir şeyler yapıyorum artık, o kadar çaresizim demek. O kadar hareket etmem gerekiyor demek. O kadar kendimi yırtmam demek. Benim para için yaptığım bir şey o yüzden para karşılığı olarak bana gelmiyor. Neden? Çünkü aslında beni burada hareket ettiren duyguları çekiyorum. Çünkü frekans dediğim şey benim olduğum haldir. Olmak istediğim şey değil. Olmak istediğim şeyin adı dua, niyet, umut etmek. Olmak istediğim şeyler bunlar. Neyden kurtulmak istiyorum? Parasızlıktan. Aslında para odaklı gibi görünsem de altta parasızlık beni hareket ettiriyor. Parasız olma duygusu hareket ettiriyor. Benim duygum ne? Parasız olmak, fakir olmak, bende olmaması. Sence bunların bir titreşimi olsaydı kaç olurdu 1 ile 10 arasında? 2-3 öyle değil mi? Peki zenginliği düşün. Paranın olduğu her şeye yettirdiğini düşün. Fazla fazla sende kaldığını düşün. Kaçlarda titreşirdin? Düşün. Her istediğini yapıyorsun. Her istediğini alıyorsun. Keyfin yerinde. Artık parasızlık yok. Zenginsin ya. Artık düşünmüyorsun. Yarın etiketine aman kaç para. Bunlar yok. Sence kaç titreşirdin? 1 ile 10 arasında da buna puan ver. 9'lar 8'ler öyle değil mi?
Şimdi sen kalkmışsın 2 frekansından 8 frekansına sıçrama yapmak istiyorsun. Neyle yapacaksın? Manifestle. Niye? Çünkü herkes manifest yapıyor. Herkes bir şey söylüyor manifest hakkında. Herkes olmayan bir şey hemen yaratabilirsin diyor. Arkadaşlar biz olmayan bir şey yaratamıyoruz. Bu Allah'a özgü bir şey. Var olan bir şey de yok edemiyoruz. Bu da Allah'a özgü bir şey. Burada sadece bizler dönüştürebiliriz. Neyi? Bir şeyi başka bir forma. Şimdi sana da diyorum ki evet, bugüne kadar böyle olmuş olabilirsin. Bugüne kadar borç ödemeye çalışmış olabilirsin. Bugüne kadar hep para için hareket etmiş olabilirsin. Bugüne kadar paran olduktan sonra yaşayacağını düşünmüş olabilirsin. Tamam, bu var. Şimdi biz bunu buradan dönüştüreceğiz diyorum. Çünkü bu dönüşür. Nasıl dönüşür ama? Manifest yaparak mı dönüştüreceksin? Hayır. Yazı yazarak mı dönüştüreceksin? Hayır. Paraya bakacaksın. Para ne olur bana gel 7 7 mi diyeceksin? Hayır. Parayı böyle dönüştüremezsin. Paraya olan inancını dönüştüreceksin. Parayla kurduğun bağı dönüştüreceksin. Para hakkında düşünceni değiştireceksin. Bunun için ne yapacaksın? Bu düşünceleri ilk nerede aldın? Hemen bir kağıt kalem al. Kağıt kalem aldıktan sonra beraberce devam edelim. Evet, kağıt kalem aldıysan hemen devam ediyoruz. Çünkü bugün o gün. Bugün artık bolluk frekansına geçme günü. Para zaten sana gelir. Para zaten her yerde. Paranın kaynağı sınırsız. Zannetme ki maaşından gelir, arkadaşından gelir, ailenden gelir, havadan gelir, gökten uçak düşer, uçak patlar, gökten sana yağar, öyle gelir. Sen orasıyla ilgilenmiyorsun. Şimdi parayla alakalı ilk kodu nerede aldım? Tabii ki de çocukken aldım, öyle değil mi? Şu kadarken evin içinde parayla kurulan tüm diyalogları benimmiş gibi aldım, kabul ettim, aldım, kabul ettim, aldım, kabul ettim ve bir gerçeklik yarattım. O zaman önündeki kağıda hemen yukarıdan başla. Atalarından, deden ve anneannenden başla. Daha fazlasını hatırlıyorsan daha büyükleri yukarı yazabilirsin. Ve aşağı doğru oklar çıkararak dedeni, anneanneni yazdıysan anneni, annenin kardeşlerini vesaire böyle dallandır ve aşağı doğru indir. Sana gelene kadar. Burada yine baba tarafıyla alakalı. Babanın annesi, babası, baban, kardeşleri varsa kardeşleri, onların çocukları, yine sana gelene kadar bir şema çiz. Şimdi bu çizdiğin şemada anneannen, deden, babaannen, deden bakıyorsun. Şimdi bunları eğer tanıdıysan, tanıma şansın olduysa, onlarla vakit geçirdiysen ya da herhangi bir duyumun varsa annenden, babandan ya da ailendeki insanlardan, akrabalarından bu kişilerin parayla alakalı olan tanımına bak. Bunlar paraya ne dediler? Bunlar parayla nasıl bir bağ kurdular? Bunların parayla alakalı sınavları neydi? Ya da rahatlar mıydı? Parayla alakalı neye inanıyorlardı? Sonucu para olan şey hakkında nasıl cümleler kuruyorlardı? Hepsine tek tek bak. Sana gelene kadar. Ve şimdi bu şemayı çizdiysen de o kağıdı lütfen bir önüne al, bir de gerçeklikle bir bak. Sen bu yazdığın, çizdiğin, ismini verdiğin, akrabam dediğin, ailem dediğin insanların toplamısın.
Bir çocuk olarak senin gidip de yan komşudan bir fikri alma şansın yok. Bir sen oluşturuyorsun onlardan aldıklarınla ve onlardan aldıklarından sonra artık başkalarından da almaya başlıyorsun. Ama senin kök inançlarını oluşturan yer ailen, yetiştiğin mahallen, büyüdüğün ortam. Şimdi onlar ne dedilerse parayla alakalı sen de öyle sanıyorsun. Sanıyorsun diyorum çünkü gerçekten sanıyorsun. Bu dünyada kimsenin 25 saati yok arkadaşım. Bir adamın milyon dolarları varsa 25 saati olduğu için kazanmıyor. 5 tane kolu olduğu için kazanmıyor. 8 tane bacağı olduğu için kazanmıyor. Senden hiçbir farkı yok ya onun. Hepimiz birer spermdik. Hepimiz aynı yere koşuverdik ve bedenlendik. Dolayısıyla aynı özün parçasıyız. Birinde varsa senin de olabilir. Çok kolay. Sadece inanç geliştireceğiz. Evet, yazdın baktın. Şimdi biliyorsun artık sen özü kökü sana ait olmayan şeyi kendininmiş gibi aldın, ne yaptın? Cebe koydun ve tüm hayatını bu bilgilerle gerçekleştirdin. Doğru onlarla öğrendin, yanlış onlarla öğrendin, kolay onlarla öğrendin, zor onlarla öğrendin, iyi onlarla öğrendin, kötü onlarla öğrendin. Bir benlik yarattın. Bugün bu benliği bırakacağız. Nasıl bırakacağız? Kolay mı? Hayır. Hadi paraya olan inancını değiştir. Para bana kolay gelir de. Diyemezsin. Ne olur kanın çekilir. Çünkü para nasıl kolay gelsin ya? Bugüne kadar öyle bir bilgi yok yani. Ve bugüne kadar hayatın boyunca o parayı kazanmak için çok zorlanmışsın. Çok yırtınmışsın. Affedersin ama kendini patlatmışsın. Nasıl şimdi kolay deyince kolay olacak? Olmaz işte. Gidip sağda solda 3 kere şunu yaz, 5 kere bunu söyle. Yok işte şuna yat, buna kalk, 7 7'de. Yok eline bilmem neler yaz. Böyle para gelmez. Sen parayla olan ilişkini değiştirdiğinde para zaten sana akar. Şimdi gördün kodlarını, aynı onlar gibi olduğunu gördün. Ve şimdi bu gerçeklikten artık sıyrılmak istiyorsun. Ne yapacaksın? Bugünkü senle durmadan pratik yapacaksın. Ne demek bu durmadan pratik? Sen her seferinde güne başladığın andan itibaren işe giderken, arkadaşlarınla buluşurken, sevgilinle yemek yerken, kendine bir şeyler alırken, evde oturduğunda interneti kaydırırken hep parayla alakalı bir şeyler yapıyorsun. Yani para harcamasan dahi Instagram'a girip şöyle bir yaptığında zengin insan, fakir insan, ah neler yapmışlar, neler yapmamışlar diye bir gerçekliğin içine giriyorsun, öyle değil mi? Hatta belki kendi gerçekliğine kıyaslayıp kendini kötü hissedip telefonu bir kenara da bırakıyorsun. İnsanlar neler neler yaparken senin nelerle uğraştığını görünce hatta sinirlerin bozuluyor. İşte böyle anlarda hep farkında olarak. Ya da parayla alakalı bir alışveriş içerisindeyken bunun farkında olarak. Çünkü sen eğer borç kapamaya çalışıyorsan ve yıllar yılı sadece parasızlığı biliyorsan tabii ki de her para harcadığında tribe gireceksin. Ne yapacaksın? Farkında olacaksın. Her para harcadığında bir kahve olur, bir çay olur, bir tane kediye ıslak mama almak olur, bir garsona bahşiş vermek olur. Bunun farkındalıkla görerek daha rahat harcayarak pratik edeceksin. Ne olacak? İşte parasızlık içinde gece yatarken bir ritüel yapmış değil, gün içerisinde yaşarken sinir sisteminle var olduğun, 5 duyunla deneyimlediğin bu dünyaya artık bu duyguyu getirerek yeni bir sen yaratacaksın. Ne yapacaksın o zaman? Sabah kalktın, açtın gözünü, diyeceksin ki bir kere ben bolluk bereket içindeyim. Neden? Çünkü Benim bu uyandığım sabaha uyanamayan bir sürü insan oldu. Ölenler oldu ya da benim gibi gözünü huzurla açamayanlar oldu. Bir kere ben bolluk bereket içinde uyandım. Niye? Nefesim benimle. Nefes de bolluk berekettir. Sen yoksan hayat yok güzel arkadaşım. Bırak parayı, sen yoksan bak etrafına bak neler var. Şimdi gözünü kapat. Hiçbir şey yok. Simsiyah, karanlık. Dünya seninle var olur. Dünya seninle yok olur. Dolayısıyla bu gerçekliği yaratan sensin. O zaman bu gerçekliğe uyandığında nefesin seninleyse zaten sen bolluk berekettesin. Bir kere de ki ay şükürler olsun. Şükür, şükretmek, hamd etmek, Allah'ım teşekkür ederim demek ne demek biliyor musun? Ben yaratıma hazırım demek. Çünkü sen her teşekkür ettiğinde, her şükrettiğinde, her hamd ettiğinde diyorsun ki ya var. Bak varlık bilincinden bir şeyler yapıyorsun. Diyorsun ki ya var ve benimle ya diyorsun. İşte bu senin frekansını daha da yükseltiyor. Bu yüzden şükrettikçe hep şükredeceğin şeyler çoğalıyor. Ne yapacaksın? Şükredeceksin. Diyeceksin ki ay teşekkür ederim ya. Gerçekten bu sabah uyandım. Ve uyandıysan her şey mümkün. Çünkü nefesin seninle, yaşıyorsun, hayattasın. Ayağını attın, yataktan kalktın, açtın suyu. Ya su akıyor, su. Bolluk, bereket o işte. Sen elini attığında su akıyor. Bolluk, bereket bu. Kıtlık yok. Demek ki her şey mümkün. Şimdi sana tabii ki de borcunu kapamak daha önemli geliyor. Tabii sana şimdi daha kolay yaşamak daha önemliymiş gibi geliyor. Daha az zamanda daha çok para kazanmak daha önemliymiş gibi geliyor. Ama hayır, sen farkında olmayarak zaten dışındaki bolluğun, bereketin kıtlık enerjisinde kalıyorsun. Sonra diyorsun ki ben para yaratamıyorum. Farkında değilsin bolluğun. Bunlar sana sıradan ve küçük şeyler gibi geliyor. Hayır, teşekkür ederim. Elimi yüzümü yıkadım. Yemek yiyeceğim, karnım gurulduyor. Ya ben sağlıklıyım, bolluğum, bereketim benim ne ya? Çünkü benim olduğum halin sonucunda para bana gelecek. Ben eğer iyiysem para gelir, aşk gelir, sağlık gelir, huzur gelir, mutluluk gelir. Hadi karnın ağrısın bakalım. Para gelse gözüne mi gelir? Hadi diyelim sağlığında bir problem olsun. Aşkı bulsan neye yarar? Her şey bollukta, berekettedir. İlişki istediğinde bile bolluğa, berekete inanmıyorsan, artık böyle adam kalmadı, böyle kadın kalmadı diyorsan o da gelmiyor ki. Zaten bolluk, bereket, para bunların hepsi birer enerji. Sen bolluğun enerjisine gir. Çıktın evden, işe gidiyorsun, arkadaşınla buluşacaksın, herhangi bir şey ya da evde oturuyorsun, internetten alışveriş yapacaksın. Ya senin aldığın 1 liralık bir şey bile bolluk berekettir. Neden? Çünkü 1 lirayla 1 milyon arasında evrenin yaratımında hiçbir fark yoktur. İkisi de aynı anda var olur. Yani sen sadece 5.000 lira gönder, Allah'ım ne olur ben bu borcumu kapatayım, 100.000 lira gönder, 500.000 lira gönder dersen, küçük düşünürsen ne kadar istersen o kadarı gelir. Ne kadarını elde edebileceğine inanıyorsan, ne kadarının sana gelebileceğine inanıyorsan sadece o kadarı gelir. Bak 5001 lira gelmez. 5000 diyorsan 5000.
Büyük düşüneceksin. Peki niye büyük düşünemiyorsun? Çünkü altta seni sınırlayan düşüncelerin var. Nereden gelecek ki? Nasıl gelecek ki? Belli işte banka hesabım eksi de. Ya nasıl inanacağım ki bolluğa bereket ediyorsun? Nasıl? Senin sorun değil. Nasıllar? Yaradanın işi. Sen bilemezsin neyi nasıl olur. Sen biliyor musun nasıl sen buradasın? Sen kimsin? Hangi amaçla buradasın? Ne yapıyoruz biz burada insanlar olarak? Bilemezsin. Sırlarla dolusun. Şu gün mucizenin tanımına lütfen TDK'ya açıp bakar mısın? Bir bak da gör, bir bak ne demek mucize. Sen olma haline gir. Nasılı, nereden geleceği seni ilgilendirmez. O zaten gelir. Sen yeter ki olmayı bil. Gittin dışarıdasın. Şimdi para harcama akışın başlıyor. İşte ne bileyim, otobüse mi biniyorsun? Bugün otobüse binme mesela. Bugün ne yap biliyor musun? Olmak istediğin versiyon var ya, mesela taksiyle kolaylıkla bir yere gitmek istiyorsun. Taksiye bin o gün. Fakat taksiye binerken şimdi eski duygun gelecek. Ne olacak? Ya doğru mu yapıyorum acaba? İşte mış gibi yaparken şimdi bu para da gidecek. Bu para şimdi yerine gelir mi? Ya gelmezse? Keşke otobüse binseydim. Ben keşke metro kullansaydım. Allah kahretsin. Biraz aptallık ettim. Yok yok gelir gelir. Yok ya inşallah gelir. Dur bakalım gelecek ya gibi duygularla binersen taksi parası çöp, üzerine soğuk su iç. Fakat o taksiye bindiğinde bir dakika ya, taksiye binmek lüks değil. Bir dakika. Bir dakika, kendine bunu almak lüks değil. Bunu yapabilen milyarlarca insan var. Bir dakika, beni bundan ne ayırabilir ki? Bu buna sahip olmuş. Ben olamıyorsam bu ona lüks değil. Sıradan bir şeyse, bana lüksse beni bundan ayıran ne olabilir? Düşüneceğim. Biri hakkı olduğuna inanıyor. Biri kendini yormuyor. Biri kendini prenses zannediyor. Biri kendini diyor ki ben bunu kendime yapmam, ben değerliyim ya diyor. Sen kendine o değeri görmeden tabii ki de sonucunda sana değerli hissettirecek bir şeyi bilemezsin, çekemezsin. Neden? Çünkü senin burada sinir sisteminle hissedemediğin hiçbir şeyi elde etme şansın yok. O zaman taksiye bindiğin andan itibaren paran gitti gibi değil. Para zaten her şekilde seninle. Mevzu para değil. Mevzu önce senin konforun, mevzu önce senin rahatlığın, mevzu önce senin canının istediği gibi davranman. İşte para buna gelir. Lütfen hayatında gerçekten şu gün zengin olan, idolüm dediğin, keşke şöyle olabilseydim dediğin bir insana bak. Sence o insan taksiye binerken senin gibi mi düşünüyor? Sence o insan uyanıp sabaha senin gibi mi başlıyor? Gününü senin gibi mi geçiriyor? Ya da parayla alakalı herhangi bir konuda senin düşüncelerine sahip mi? Hayır değil. O zaman onlar gibi düşünmeye bugünden itibaren başlayacaksın. Dediğim gibi taksiye bindin, hiçbir şekilde umursama. Gerçekten konforunu önemse, gerçekten o anki duygunu önemse ve bolca teşekkür et içinden. Ne dedik? Şükretmek yaratımın en güçlü frekansı. Ve gün içerisinde o parayı harcarken, var olurken hep şunun farkında olacaksın. Diyelim ki para alışverişindesin, bir yerden para üstü alıyorsun. Bunu bahşiş bırakmayı bil. Bu senin gözüne çok gelmesin. Çünkü sen çok dediğin için zaten sana gelmiyor. Çokların değişebileceğini bil. Çünkü bugün gerçekten bak paran olduğunda ne olacak biliyor musun?
1000 lira sana 10 lira gibi gelecek. 10 bin lira 1000 lira gibi gelecek. Çokun kavramı da değişiyor. Her bir düşüncende yeni bir gerçeklik yaratıyorsun. O yüzden çok dediğinde, pahalı dediğinde sus, hiç konuşma daha iyi. Elin titremesin. Çünkü sen sınırsız kaynağın olduğu bilgisine inanmıyorsun ki. Sınırsız olduğuna zaten inansan bugün para harcarken korkar mıydın? Korkmazdın, öyle değil mi? Demek ki senin bu kaynağın sınırsız olduğunu bilmene ihtiyacın var. Bak şu gün çok parası olan bir insan eğer şunu diyorsa bu da kıtlık bilincidir. Ya benim çok şükür param vardı, bu insanların hali ne olacak? Millet aç diyorsa bak burada da neye inanmıyorum? Yine bolluğun, bereketin, yaradanın sınırsız olduğuna inanmıyorum. Ya ben iyiyim ve millet ne yapacak diyorum. Ya bolluk bereket benim için varsa herkes için var. Dolayısıyla önce inanç, önce inan. İnanmaya çalıştığın şeyin altını dolduracaksın. Gerçekten zengin olsaydın bir gününü nasıl geçirirdin? Gerçekten o saatte mi kalkardın? Gerçekten üstündeki kıyafetleri mi giyerdin? Gerçekten insanlara günaydın derken suratın öyle asık olur muydu? Gerçekten hobilerini yapmak için sadece o sabah hobilerini gerçekleştirmek için uyandığında acaba şimdiki halini aynı mı hissederdin? Hayır, tabii ki de hissetmezdin. Ben de sana diyorum ki mış gibi yapmak yerine sen onlara sahip olduktan sonra nasıl biri olacaksın? Nasıl bir Seda olacaksın? Nasıl bir Ayşe olacaksın? Nasıl bir Gizem olacaksın? Nasıl bir Mehmet olacaksın? Nasıl bir Berk olacaksın sen? Farklı değil mi? His olarak söylüyorum. İşte sen paran varmış gibi yapmak yerine paran olduktan sonraki senmiş gibi düşünmeye başlarsan, sinir sistemine bunu öğretirsen para olduğun halin doğal sonucu kendiliğinden geliyor. O yüzden tüm gününü gerçek bir bolluk bereket frekansında geçir. Ya şöyle bir etrafına baktığında ağacı gör, kuşu gör, bu da bolluk berekettir. Savaş yok, bu da bolluk berekettir. Elinin altında her şey, bu da bolluk berekettir. Bir telefon uzağında her şey, bu da bolluk berekettir. Arkadaşların var, bolluk berekettir. Arkadaşın yok, zamanın yok, enerjin yok. Zaten kıtlık bilincindesin. Sabaha kadar para yazsan, narlar kırsan kapında olmaz ya, olmaz. İnanç olarak çevrenden başlayarak bolluğa berekete gireceksin. Kendi içinden taşarak gireceksin. Herkes senin aynen. Sende ne var? Kıtlık. Arkadaşın da cimri. Bak sana yemin ederim, eğer paran yoksa, parasızlıkla mücadele ediyorsan ya da kıtı kıtına yettiriyorsan çevrendeki insanlara bak, yemin ederim hepiniz aynısınız. Ya da hepiniz aynı ortalama gelirler kazanıp ortalama aynı şeylere hemen hemen harcıyorsunuz. Niye idare edesin ya? Niye idare edesin? Keyifle harcamak varken neden idare edesin ya? İdare falan etme. Bugün bu sistemi değiştir. Ya bugün de ki evet, bugüne kadar gerçekten kendime bir fakirlik, bir parasızlık, bir kıtlık yarattım ve bugün değişiyorum ya de bir arkana yaslan, bir rahatla. Çünkü rahatlama enerjisi ne demek? Ben rahatım. Aynalarım Ne gösterecek bana? Her seferinde neden rahat olmam gerektiğini. Öyle değil mi? Sıkışık olduğum bir yer varsa, aldatılmaktan korkuyorsam, fakirlikten korkuyorsam, ölümden korkuyorsam, ondan korkuyorsam, bundan korkuyorsam korkularımla yüzleşiyorum. Zaten bugüne kadar korkularımdan kaçtığım için sürekli korkularımla yüz yüzeyim. Sürekli onlarla baş başa kalıyorum. Neden? Çünkü aman onlar gelmesin de ben elimden geleni yaparım. Hayır, hayır, hayır. Bırak. Bırak. Rahatla. Rahatladığında. Ya para nasıl bir enerji? Sence para böyle sıkışık. Ah, ben burada durayım da gitmeyeyim bu kıza. Dur burada durayım da gitmeyeyim bu erkeğe mi diyor. Böyle bir şey demiyor değil mi? Para rahat, para her şeyi yapar. Para ne yapar biliyor musun? Benim cebimden çıkar, hop senin cebine girer. Senin cebinden çıkar, Dubai'ye gider. Uçağa atlar. Başka birinin cebine gider. Ülke değiştirir. Para böyle bir enerji. Sen böylesin. Nasıl gelsin seni bulsun? Ha, bulur. Ama sen böyle olduğun için o geldiği gibi gider. Aç. Hem olasılıklara kendini aç, hem de bolluğa berekete kendini aç. Hiç şeyi hatırlar mısınız? Anneanneleriniz, babaanneleriniz böyle kısmetini kapama, böyle oturma derdi. İşte enerjinin sıkışıkken aynı onların söylediği gibi aç. Böyle aç. Çünkü ben açarsam bak, ellerime bak, almaya müsaitim. Kaparsam gitmesin diye daha çok gider. Daha çok gider. Neden? Çünkü sıkıştırıyorum. Sıkıştırırsam elimde kum var diye düşün. Böyle sıkıştırmışım, tutmaya çalışıyorum. Bak tırı tı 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 buradan akar gider. Ne zaman ki parayı tuttuğunda daha çok para harcadığını sana hatırlatmak istiyorum. Ne zaman ki aman dur dikkatli harcayayım dediğinde daha çok para gittiğini sana hatırlatmak istiyorum. Senin para kazanmak için yeni bir işe ihtiyacın yok. Zengin olmak için bir adama ihtiyacın yok. Bir kadına ihtiyacın yok. Senin zengin olmak için, rahat ve bolluk, ferahta, refahta yaşamak için daha başka şeyler yapmana gerek yok. Sadece buradaki düşünceyi değiştirmene ihtiyacın var. Manifest budur arkadaşlar. Manifest parayla olan ilişkiyi değiştirmek. Parayı oturduğun yerde hiçbir şey yapmayarak, aynı düşünerek çekemezsiniz. Kim bunu söylüyorsa yalan söylüyor. Bakın ben bireysel seanslarımda özellikle bolluk bereket konusuna gerçekten çok fazla yıllardır çalışan biri olarak, binlerce insana seans vermiş biri olarak size şu gün garantisini ederim ki bir düşüncenizi değiştirdiğinizde hayatınızın komple her şeyi değişiyor. Arkadaş çevreniz, parayla olan ilişkiniz, ilişki durumunuz, sevgi olan bakış açınız, kim olduğunuz, sizi içerideki bir düşünceniz, bir domino taşının ilk taşı gibi tak başka bir şeye inanmaya başlıyorsunuz. Tüm akış değişiyor. Ve bu mümkün. Fakat bu nasıl mümkün? Eski bir düşünce kalıbım geldiğinde yerine yenisini getireceğim. Zor mu? Zor. Kimse kolay demesin. Ben bugüne kadar gelmişim 36 yaşına, böyle inanmışım, bunu doğru bilmişim. Şimdi gelmiş biri bana diyor ki değiştir. Nasıl değiştireceğim? Ya gidin evinizde en sevdiğiniz bardağın yerini değiştirin. Sürekli kahve içtiğiniz en sevdiğiniz bardağın. Size yemin ederim eliniz 3 kere 4 kere eski yerine gider. Siz kaldı ki sizi siz yapan bir şeyi, sizi siz yaptığına inandığınız bir şeyi değiştirmeye çalışıyorsunuz. Çok zor. Çok zor. Fakat mümkün. Her para alışverişinde, her eski bir düşüncen geldiğinde, her maddiyatla alakalı bir konu geldiğinde, arkadaş ortamında herhangi birisi bir şey söylediğinde, tam bir şey söyleyeceğinde farkında oluyorsun. Başka hiçbir şey yapmıyorsun.
Yutuyorsun eski düşünceyi, söyleyeceğin şeyi. Bir dakika diyorsun, fark ediyorsun. Çünkü fark edersen, kabul edersin, kabul edersen dönüştürebilirsin. Ama böyle para nerede diye bakarken insan fark edemiyor. O yüzden fark et arkadaşım. Söyleyeceğin şeyi yut. Yeni bir cümle mi kuracaksın? Olmak istediğin versiyonu kur. Paran varmış gibi yapma. Paran olduktan sonraki sen gibi davran. O gerçek. Çünkü bir saniyede, bak insan bir saniyede zengin olur, bir saniyede yok olur. İnsan bir saniyede sağlıklıdır, bir saniyede sağlıksızdır. İnsan bir saniyede sevgiye sahiptir, bir saniyede sevgisizliğe. İnsan bir saniyede mutludur, bir saniyede dünyanın en kara gününü yaşar. Burada her şey bize özgü. Ben neresindeyim hayatın? <laughs> Benim düşüncelerim neresinde? Ben nelere inanıyorum? Gerçekliğimizi bu yaratır. Seni seviyorum. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Faydalı bir içerik olduysa yorumlara bana bunu söylemeyi unutma. Böyle içerikleri daha fazla çekebileyim ben de senin için. Eğer sormak istediğin herhangi bir şey olursa para, bolluk, bereketle alakalı aşağıdaki soru kutucuğumuz da açık. Dilediğini sorabilirsin. Herkese tek tek cevaplayacağım. Yorum yapanlara özel çalışmalarda veririm. Ya da bir sonraki etkinliğime aranızdan 2 kişi, hatta 3 kişiyi bolluk bereket bizimle sonuçta davet bile edebilirim ücretsiz. Bakalım bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve bana yorum yapmayı lütfen unutmayın. Çünkü ben bunlarla daha motive hissediyorum ve kocaman sizlere sarılıyorum.